Hani Erdal mağara. Hani mağara içmişler. Bakalım şu alt mağara. Mağara. Gel gel. Orayla şurada şurada var. Şu evin arkasında var bir de. Şu evin.
Ha, oraydı.
Bollukların orada. Bir üç mağara var. Bir de şura var bak.
Hı.
Dört. Bir de şu şey dün biz bugün eşledik ya.
Ne? Bir de şurada.
Hani
Ha bak.
altı. Bugün ekmek
Yedi.
Dur tabii. Ya Erdal.
Dur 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 dur.
Ya tabii. Ya.
Yavaş çabuk.
Git tabii. Git lan.
Lan kopardı.
Dur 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 elini.
Git lan. Git lan.
Bak bana işte hepsi.
Git lan. Ay.
Lan bacağını kopardı.
Dur lan dur.
Sıra sende Koray. Küçükten büyüğe doğru. İkinci ben. Yok, üçüncü ben. Dördüncü.
Ha şu köye doğru inin de bir çekeyim köye doğru.
Hadi.
Yürü sen de Aytaç. Bu tarafa doğru gelin köyden.
Yok.
Şöyle şu tarafa geçin bak, benim kamerayı tuttuğum yere doğru.
Yok. Nereye?
Kızım şu tarafa, ha, Koray'dan tarafa gel.